Herkese merhaba. Barcelona'da L G'nin standındayız ve L G'nin Barcelona'da duyurusunu yaptığı L G G iki Mini şu anda elimde. Evet, beklenen cihaz L G G ikinin mini versiyonu resmiyet kazandı. Cihaza şöyle bakacak olursak beş nokta iki inçlik ekrana sahipti L G G iki. L G G iki Mini ise dört nokta yedi inç I P S bir ekrana sahip. dokuz yüz altmışa beş yüz kırk çözünürlükte bir ekran. L G G iki Mini'nin iki tane farklı işlemci seçeneği mevcut. bir nokta yedi gigahertz olan bir, e, işlemci seçeneği Latin Amerika ülkeleri için piyasaya çıkacak. Avrupa'da, Türkiye'nin iç-, içinde olduğu ülkelerde ise bir nokta iki gigahertz dört çekirdekli işlemciye sahip olan model piyasaya sürülecek. Android sürümü olarak dört nokta dört KitKat yüklü cihazda dört farklı renk seçeneği var. Gördüğünüz üzere gri, beyaz, altın rengi ve kırmızı renk seçenekleri mevcut. Yakın zamanda ülkemize satışa çık-, çıkacak olan L G G iki Mini. G ikinin özellikleri biraz daha kırpılmış versiyonu. Ekran olarak da beş nokta iki inç yerine dört nokta yedi inçlik bir ekrana sahip L G G iki Mini. Gördüğünüz gibi arkada sihirli tuş adını verdiği, patenti L G'ye ait olan tuşlar G iki Mini'de de mevcut. L G G iki Mini'nin detaylı incelemesini önümüzdeki günlerde Teknokulis'te bulabilirsiniz.